Ben bugün Lucy'nin şeyine girdik. Oyununa. Kusura bakmayın, en başta sesim biraz boğazım şey olmuştu. Şimdi Lucy'nin oyununda yarışmaya katılacağız. Bir şey yapacağız falan. Burada ben de kreatörlük başvurusu yaptım. Şans dileyin lütfen. Diyecek başka bir şeyim yok. Evet, Lucy burada. Fotoğraf çekinirdim ama fotoğraf sınırım doldu. O yüzden çekinemiyorum. Bu yarışı galiba motorlarla yapıyoruz çünkü arabayla girdi Lucy. Lucy gerçekten buraları çok güzel yapmış. Tabii gittikçe biraz zorlanıyor. Bu da gayet normal. Bu arada Lucy'yi etiketleyeceğim videoma. Eğer istemezse, çünkü izin alamadım. Nasıl alacağımı bilmiyorum. Eğer izin vermezse sileceğim videoyu. Bayağı da uzun yapmış. Şuradan yanalım. Biz aşağıdan mı başladık? Tamam. Aa, tersten gidiyormuşum. Vaktim bitti. Lucy de tam yanımda. Evet, az önce burada yanmıştık. Lucy ile baş başa gidiyoruz. İsteyenler hakikaten herkes kreatör olmalı. Ay. Wey. Hemen yanalım.
Vakit kazanmış oluruz. Yine mi geri gidiyorum ben? Evet, yine geri gidiyorum ben. Biraz hız basalım ki. Yo, geri gitmiyormuşum. Üf, kafam karıştı. Evet, ileride yanlışım yaptım. Hayır. Evet, ben bu yarışı yapamayacağım. Evet. Şuradan sonlara gidebiliriz belki. Lucy muhtemelen sonda. Bununla deneyeceğim. Bu daha iyi olacak bence. Çünkü daha küçük. Karakter oynatıyormuşum gibi olacak. Şu Wolves arabası bende de vardı ama bazılarınızın bildiği gibi yeni hesabım, yani tam olarak yeni de değil de eski hesaplarımdan birini yeniledim. Bunun orada yanmıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Bu arada ses gelirse kusura bakmayın. Kedim yaş mama yiyor. Burası yapamadığım yerlerden biri. Ne taraftan gidiyoruz? Bu taraftan. Ve biraz yavaş geçelim. Arkadaşlar bu arada bir YouTuber'a sordum. 8 günde açıklanıyor. Sonra sana bir form veriyorlar ve daha sonra tekrardan açıklanıyor dedi. Bu bilgi doğru mu? Bileniniz var mı? Yani gerçekten 8 günde falan mı açıklanıyor? Eğer öyle bir şeyse ben bir hafta sonra falan açıklanıyor diye düşünüyorum. Bazıları şimdi şey diyecek ya kapalıydı falan filan kreatörlük başvuruları. Arkadaşlar 3 Eylül'de 3 Eylül'de 3 Kasım'da açıldı. Ben de 4 Kasım'da yaptım. Bilmiyordum aslında açıldığını. Şansımı denedim. Ve açılmış. 4 Kasım'da ben yaptım. Buna göre 8 Kasım gibi gelecek o form eğer YouTuber'ın dediği doğruysa.
Başka bir YouTuber'a sorduğumda işte şey demişti. Bütün videolarıma like atman lazım, shortslarıma like atman lazım, işte canlı yayınlarımın hepsine gelmen lazım, öyleli söylerim dedi. Ben de hiçbir şey demeden canlı yayınlara çıktım. Sonra başka bir şey yaptım. Kanala sordum. Kanalda şey vardı, bana tarihi verdi. Kaç dakikada bitirdik bakayım? 3 dakikada. İyi bence. Çünkü tekrardan başladık falan. Lucy nerede acaba? Lucy'nin yerini çok merak ediyorum. Böyle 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 Lucy. Lucy neredesin? Evet, Lucy'yi görmeye çalışıyorum. Buralarda bir yerde mi? Oyunda belki az kişiyizdir şu an. Bakalım çıkış. Ben şu ana kadar zaten YouTuber'larla çok buluşmuş biriyim. Bakacağım. Evet, Lucy burada. Lucy başka bir yere gitmiş. O yüzden. Melodimi elime alacağım ve hemen gideceğiz. Lucy gerçekten yapı konusunda çok iyi. Yani kreatör olmasa bence bir Master Builder olabilir. Daha önceki videolarımdan da hatırlarsanız durdurdum, öksürdüm, kusura bakmayın. Daha önceki videolarımdan da hatırlarsanız Pera PKX'de ve Elixir'la buluşmuştum. Lucy yine mi bir yere gitti? Yoksa yukarıda falan mı? Yok, buradaymış.
Benim duruşum bozulmuş. Aa, orada. Bir saniye, şu duruşu yapayım. Arkadaşlar, bu arada size bir şey soracağım. Noro verdim ve şu 3 peti aldım. Bakın, bir bunu aldım, Joker sadık dostu. Bir bu melodiyi aldım. Ses için kusura bakmayın kedim. Bir de şey, o hani şey vardı ya, bir tane tavşan vardı. Böyle örgülü bir tavşan. Hatta o unuttum bayramın adını. O yumurta topladığımız bayramda gelmişti. Onu verdi. 3 tane binek hayvana bir Noro istedi. Ben kabul ettim. İyi yapmış mıyım sizce? Oo, burası çok iyi. Flame'i mi tutuyor? Yo, Vols'u tutuyor. Yok, evet. Arkadaşlar bir anda Flame'le Vols'u karıştırdım. Vols diyeceğime Flame dedim. Flame diyeceğime Vols dedim. İki takıma da özür diliyorum buradan. Ama galiba Flame tutuyor. Yani bayraktan anlaşıldığı üzere. Ödüller çok iyi ya. Ben oyunu bir ara bıraktığım için her ödül yok bende. Bir tek şu 2025 ödülü var. Ama normalde oyunu yüklediğim zaman olsaydı 2000 ya 2019 ya da 2020 şeyleri olacak. Orada değiştirdim. O yüzden biraz ses geldi. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Kısacası işte şey... Ay bir saniye, bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar, düşüyordum da. Kısacası Luise'in serverı bu şekilde. Eğer Luis de istemez, yani Luis istemezse ben bu videoyu sileceğim. Sadece galerimde anı bırakacağım. Ama onun haricinde eğer istemezse tabii ki de sileceğim. Hani zaten etiketleyeceğim. Bunlardan bakar Luis. Eğer hani şey derse işte siler misin falan filan, ben videoyu silerim. Hani YouTube'da hiç gözükmez. Hallederiz <laughs> işte onu. O zaman görüşürüz.